Kahvaltıların ve beş çaylarının en güzel eşlikçisi nedir diye sorulsa, hemen herkes, börek, yanıtı verir. El açması böreklerin tahtına rakip olamasa da canımız börek istedikçe hazır yufkalardan pratik börekler hazırlamak mümkün. Fırına ihtiyaç duymadan kısacık sürede hazırlayabileceğiniz leziz sucuklu kaşarlı tava böreği tarifimiz sizlerle. Birkaç adet yufka, sucuk, kaşar ve yoğurt gibi hemen her evde bulunan malzemelerden vereceğimiz bu tarif, lezzetiyle parmak ısırtıyor. Hem çocukların hem kahvaltıya gelen misafirlerinizin beğenerek yiyeceği, hatta evdeki ürünlerinizi değerlendirmek için de ideal olan böreğe herkes bayılacak. Vereceğimiz bu tarifi mutlaka not edin. Sucuklu kaşarlı tava böreği tarifi. Malzemeler: Yarım halka dana sucuğu, bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, bir yumurta, bir çorba kaşığı yoğurt, iki ila üç çorba kaşığı ayçiçeği yağı, iki adet yufka, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı tereyağı. Hazırlanışı: İlk olarak böreğin içine koyacağınız sucukları ister halka halka isterseniz küp küp doğramakla işe başlayın. Ardından kaşar peynirini rendenin en ince kısmından rendeleyin. Bir su bardağı dolusu kaşar peynirini kenarda bekletin. Böreğinizin sosu için hazırlamanız gereken malzemeleri böreği yapmadan bir saat önce dolaptan çıkarın ve oda ısısına geldiğinde sosunuzu hazırlamaya başlayın. Küçük bir karıştırma kabının içerisine yumurtayı kırın ve homojen bir kıvam alana dek karıştırın. Çırpma teli yardımıyla karıştırdığınız yumurtaya yoğurt ve ayçiçeği yağını ilave edip, güzel kıvamlı bir iç sos hazırlayın. Orta boy bir teflon tavayı ocağa alın ve tereyağı ile tavanın içini iyi bir şekilde yağlayın.